Rüyada sıçramak. Rüyada görülen sıçramak yer değişikliğine, hal ve durum değişikliğine, mevki değişikliğine, sefer, yolculuğa gibi şeylere işaret ile yorumlanmıştır. Kirmani'nin yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bir yerden başka bir yere sıçradığını görmesi, bulunduğu bir yerden başka bir yere gideceğine veyahut durumunda bir değişiklik olacağını işarettir. Mesela fakirse zengin, zenginse fakir olur, memursa amir olur, sağlıklı ise hasta, hasta ise sağlığına kavuşur demek olur. Rüyasında iyi bir yerden kötü bir yere sıçradığını gören kimse iyi halinden kötü bir hale düşer, iyi hali kötü hale değişmiş olur, hal değişikliğini işarettir.